Gelecek Toprakta kanalından, toprağa emek vermiş, ter dökmüş tüm dostlara selamlar. Bugün sizler için bir dönem ülkemizin de gündeminde aylarca yer edinmiş olan, ejder meyvesini inceliyoruz. Benzeri videoların gelmesi için, kanalımıza ücretsiz abone olarak, videomuza like atabilirsiniz. Ejder meyvesi adıyla popülerleşen pitaya, gerekli iklim koşulları sağlandığında, bakımı kolay bir türdür. Ejder meyvesi aynı zamanda bazı çeşitli toplumlarca, çilek armudu gibi adlarla da anılmaktadır. Ejder meyvesi tropikal bir meyve olduğu için, her iklim koşulunda yetiştirilmesi uygun değildir. Tam da bu yüzden ülkemizde, Mersin ve çevresi başta olmak üzere Akdeniz ikliminin yaşandığı alanlarda yetiştirilir. Aşırı su istemez, toprağın nemli olması gerekmektedir. Ayrıca kumlu ve hayvansal gübreli topraklar pitaya için bulunmaz nimettir. Taban suyu yüksek alanlarda bitki kök çürümesine maruz kalarak verim vermeyecektir. Ejderin meyve verebilmesi için ideal sıcaklık ortalama 28 derece olarak saptanmıştır. Sıcaklık, 0 derecenin altına düştüğü bölgelerde, ejder meyvesi üşüme yaparak verimi fazlasıyla düşürür ve -15 dereceden sonra ise ölür. Ejder meyvesi, kimyasal ilaç ve hormon kullanılmadan doğal olarak yetişmektedir. Fidanın ilk toprakla buluştuğu dönemlerde, can suyu ve daha sonraki sulama dönemlerinde organik deniz yosunu köklendirici olarak verilir. Henüz ülkemizde yeni yeni yetiştirilmeye başlandığı için, büyük hastalıklar da görülmemektedir. Dolayısıyla, bunlara karşı da kimyasal ilaç kullanımına ihtiyaç duyulmamaktadır. Narenciye hastalıkları ve diğer kronik hastalıkları olmadığı için, ilaç kullanılmamaktadır. Sülük, yaprak bitleri ve bazı kurt cinsleri ejderin, özellikle yeni çıkan filizleri ve dallarına tırmanarak yavru bırakma ve beslenme şekliyle zarar verebildiği görülmektedir. Bunlar için de bitkiye ve meyvesine zarar vermeden mücadele edilebilmektedir. Bu tarz hastalıklarda, kimyasal kullanılması durumunda aksi yönde tesir etmektedir. En basit yöntemle, sarımsak özü, Arap sabunu, kaolin kili ve benzeri yöntemler kullanılabilmektedir. Ejder meyvesinde en önemli faktörlerden biri de budama işlemidir. Şayet budama doğru yapılmazsa, meyve verimi ya çok düşük, ya da hiç olmayacaktır. Fidan dikildiği ilk aylarda, özellikle bahar aylarında her tarafından filiz verir. Düzenli şekilde, en sağlıklı filizi kesmeden, o filizin şapkaya kadar ulaşması gerekir. Şapka seviyesine gelmiş bir pitaya ağacı kesilerek taç yapılır ve taç yapılan pitaya ağacında, meyve dalları çıkarmaya başlar. Meyve dalları da belirli bir büyüklüğe geldiğinde, her bir kökten maksimum 3 meyve dalı bırakarak büyümesine imkan vermek gerekir. Sağlıklı büyüyen meyve dalları yaşını doldurduktan sonra, koyu bir renk alır, kalınlaşır, sertleşir ve Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, tomurcuk vermeye başlar.
Sağlıklı bir budama için, fidanın ilk yılında, bitkinin kış dönemi, bahar dönemleri ve meyve zamanlarında, doğal hayvan gübresi ve doğal besleyici madde olan leonardit ve pomza taşları, belirli oranda kullanılarak yeterince beslenmesi sağlanmaktadır. Leonardit içeriğinde fosfor, pH düzenleyici, hümik asit ve fulvik asit gibi bitkiyi doğal yönden besleyip gelişiminde destek olabilecek maddeler organik olarak mevcut olduğu için, birçok bitkiye iyi geldiği gibi ejderin de gelişimine çok iyi gelmektedir. Pomza taşı, volkanik TÜF cüruf bulundurduğu için, içeriğinde demir, magnezyum gibi birçok elementi doğal olarak barındırmaktadır. Gözenekli şekli, süngerimsi bir yapıda olduğu için, suyu tutma özelliği vardır. Bu özelliklerinden dolayı da pomza taşı, pitaya için doğal bir besin kaynağı ve nem dengeleyicisidir. Büyüyüp meyve verme aşamasına geldiği zaman, ejder meyvesinin çiçekleri ve meyvesi için bitki, topraktaki tüm mineral, organik madde ve vitaminleri aşırı şekilde tüketeceği için, birçok element topraktan eksilecek ve sağlıklı bir hasat dönemi için bu eksiklikler giderilmek durumundadır. Azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, magnezyum ve benzeri. Eksiklikleri anlamak için, öncelikle toprak analizi yapılıp sonrasında da, Gelecek Topraktan'ın tavsiyesi ve sloganı olarak, tamamen organik yöntemlerle bu eksik elementler tamamlanmalıdır.